Arkadaş bak bir buraya. Kimlik görelim. Tamam. İyi akşamlar. Delikanlı. Gel buraya. Oğlum gelsene buraya. Kime diyorum? Lan gel. Yürü yürü yürü. Ulan. Gel lan buraya gel. Ya ne kaçıyorsun oğlum? Ne bu? Lan senle mi uğraşacağız geri geri? Geç şuraya. Aç. Aç bacaklarını aç. Ne kaçıyorsun oğlum? Hı. Küçük beyimizin niye kaçtığı belli oldu. Ne lan bu? Ha? Kelepçele şunu. Senin bir ifadeni alalım biz. Uzat lan elini.
Çirkin her gün saat dokuzda bu güzel kızı ziyarete gidermiş. Ee, canavar merak ediyormuş. Acaba bu güzel kız canavara aşık olur muymuş?
Canavar da merak ediyormuş güzel kız buna aşık. Güzel kız buna aşık olur mu? Yiğit seni seviyorum işte yani bu. Ya anladın mı?
Kızım, resmen ispiyonlamışsın teyzemi. Ya bu saate kadar aranmaz mı? Niye aramıyorsun?
Evet, Ferhat'a söyledim. Karın arkandan iş çeviriyor dedim. Bir adam varmış, uyandığından senin haberin olmaması gerekiyormuş dedim.
Sen teyzeme bak teyzeme. İki dakikada ne dolaplar çevirmiş. Bahsetmiştim ya ben sana hani böyle evden çıkıp çıkıp gidiyor diye bundanmış demek ki. Eşim de taşlar yerine oturuyor. Ferhat abi de öğrendi arkasından iş çevirdiğini. Bunlar bundan kavga ettiler. Ay sen süpersin Minnoş.
İyi oldu. Gözü kapalı güveniyordu Aslı'ya. Görsün şimdi. İç yüzünü görsün.
Olay bundan kopmuş zaten. Ondan sonra ayrılmışlar. Sen var ya sen. Ne yere bakan yürek yakanmışsın Vildoş.
Çok gururumu kırdı Jülide. Yani Aslı yüzünden çok gururumu kırdı. Gerçekten kim iyi, kim kötü görsün.
E sen şimdi şey dedin, e, bir adamdan bahsettin. O adam kim oluyor ben merak ettim şimdi.
Bana ne, umurumda değil. Yani Aslı gitti ya, benim için yeter bu. Ferhat onu asla affetmez.
Ha meydan bana kaldı diyorsun yani.
Yani.
İyi tamam. O zaman sen keyfini çıkar, tamam? Öpüyorum seni canım benim.
Tamam, bay bay.
Teyzoşum ne yapıyorsun hamile hamile çıkmışsın oralara.
Perde asıyorum. Evlat o zaman.
İyi tamam hadi ben halledeyim. Gerçi nasıl çıkacaksam oraya. Ay. Ferhat abi hiç iyi yapmadı. Var ya görse senin böyle tepelere çıktığını nasıl fırça atardı.
O kendine baksın.
Niye kızdı ya o kadar? Her zaman olan mevzu. Niye sinirlendi ki?
Bana olan aşkı bitti demek ki Jülide.
Ay teyze, saçmalama ne olursun. Sizin aşkınız öyle kolay kolay bitecek türden bir aşk değil.
Bazen aşk galip gelmiyor maalesef. İnandığın her şey bir sebepten bir gün bir bakıyorsun yalan olmuş.
Ben çok inanmıştım onu iyileştirebileceğime. Ama bir yalana inanmışım. Maalesef.
Öyle de deme şimdi.
Gerçek bu. Gerçek bu.
E hayatını kurtardım desene.
Öyle oldu vallahi. Bunlar var ya, bunlar hep kapı dinlemenin faydaları. Sen var ya. Sen on numarasın. On.
Öyleyimdir. Aldığım parfümü sıktım biliyor musun?
Hadi ya. Açık tenlisin ya sen. O yüzden çiçek kokusu seçtim. Anlarım bu işlerden.
Öyle mi?
Öyle tabii ya, ne zannettin? Oo, daha nelerden anlarım da. Fırsat yok ki, görüşemiyoruz kızım. Bana yardım etmen lazım.
Nasıl yardım edecekmişim ben sana?
Kızım o evde bir sürü manyak var. Alayı manyak onların. Hepsi benim peşimde, kuyumu kazıyorlar benim. Gözüm kulağım olup beni koruyacaksın.
<laughs> Geç kaldın şekerim çünkü biz taşındık o evden.
Yapma ya. Niye?
Üf. Teyzemle eniştem yine kavga ettiler. Apar topar daha küçük bir eve böyle tıkıştık kaldık. Üf, sinir oldum zaten.
Dur ya, tamam tamam. Tamam panik yapma kızım sen. Ben var ya, ben şu meseleleri çözeyim. Geniş geniş yerlerde oturacağız seninle. Rahat rahat. Gülsüm yan çizmeseydi parayı çoktan almıştık da.
Gerçekten mi? Gülsüm mü yani? Hayır gerçekten ne buldun da takıldın o kızla anlamıyorum ben seni. Mıy mıy.
Sen, sen nereden biliyorsun onun benim eski karım olduğunu?
Nereden bileceğim canım Gülsüm'ün senin eski kıran olduğunu? Kadınım ben. Kadınsal içgüdüler ben fark ettim ama gerçekten kesinlikle hiç yakıştıramadım ben o kızı senin yanına. Ciddiyim bunda.
Deme öyle ya. Gülsüm iyidir. İyidir bakma sen. Prensestir o. Bildiğin prenses. Hatta o evde güvenilecek tek bir insan varsa o da odur da işte.
Canım senin muhabbetin beni baydı. Ben kapatıyorum.
Ama işte senin gibi değil. Ne yapacaksın? Kaçacaktık biz güya ama. Yemedi. O senin gibi değil yani. Sen gözü karasın. Sen delisin. Sen tam benim kalemimsin.
Yemezler canım. Yemezler. Neyse sulu şey ben kaçtım.
İyi iyi hadi kaç bakalım kaç. Öpüyorum şimdi seni. Ama şimdilik.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
<laughs>